Bir gecede holding sahipliğinden şey gecekonduya taşınan holding sahibi gibiyim. <laughs> Dün lüks havuzlu villada konaklarken bugün tahtanın üzerinde yatıyorum. Allah. Yine otobüs bekliyoruz. Biraz yıldık.
Yeah, I came from a very, very small town, um, and then, you know, by the time you get to work, the sun is already set, and so it's like the whole day is
Sanırım biri atlayacak. Bayağı bir ses var çünkü. Vallahi biri atlayacak. Atladı. <laughs> Çok iyi. Bravo alkışlayın. Şu an can yeleklerimizi giydik ve Mostar'ın altında şeye bineceğiz. Bota. <laughs> Söyleyemedim. Tutun bir yere tutun. Bu elma suyu <laughs> Türkiye'de olmayan, ben hiç görmedim.
Elma suyu değil o.
Elma suyu abi.
Sen elma suyu mu aldın?
Evet. Bu da portakal suyu. Kapının bu cam şişelerini hiç şeyde görmedim. Bu da Sevil'in <laughs> yanlışlıkla getirilen suyu.
Bir şey söyleyeceğim. Bu portakal suyunu içtim.
Evet. Çok güzel bir köfte yedik. Sonunda düzgün bir yemek yediğim için aşırı mutluyum. Kitap ayraçlarına bakın. Kilim gibi. Sanırım burada yürümek gerçekten çok zor çünkü yerler böyle. Bavullar o yüzden ücretli olarak bir yere bıraktık.
Ne satıyorlar? Ay çok çirkin ablacığım.
Evet, çok çirkin ya. Ben hiç sevmiyorum onları.
Özge senin çantan
Evet, Mostar Köprüsü'ndeyiz. Ee, arkadaşlar buradan direkt atlanmıyormuş.
Buradan.
Ee, şurada karşıda gördüğünüz kule var ya, şurası.
Evet.
Şöyle elimle göstereyim.
<laughs>
Orada iki tane yükseklik varmış. Sırasıyla birinci ve ikinci yükseklik adımlarını tamamladıktan sonra bir sertifika alıyormuşsunuz. Yapmıyor. Şu anda da orada insanlar var hatta, e, atlamak isteyen. İlk önce onları.
Peki buranın efsanesi şey miydi? Birini sevdiklerinde mi atlıyorlardı?
Galiba öyle şey, güç göstergesi yani, hani ben birini seviyorum, ben cesurum, e, falan gibi.
<laughs>
E,
Tren istasyonuna geldik. Mostar'dan Saraybosna'ya geçeceğiz. Bu benim sanırım ikinci trene binişim olacak. İlk kez İtalya'da iki bin yirmi ikide trene binmiştim. Eski model bir tren olduğunu tahmin ediyorum. Mesela gezginlikte level kazanmak şöyle bir şey. Şöyle bir şey beklemiyordum. Şehre bir indik, şehir bütün şehir partiliyor şu an. Biz şu an otelimize doğru gitmeye çalışıyoruz. Saat çok geç oldu. Tren geciktiği için. Acı çözerek girdik, yemin ediyorum. Kendimi çok zeki hissettiğim anlardan biri. Dizilerindeki bir gecede holding sahipliğinden şey gecekonduya taşınan holding sahibi gibiyim. <laughs> Dün lüks havuzlu villada konaklarken bugün tahtanın üzerinde yatıyorum. Allah rızası için şuna bakın. Tahta. İlk gördüm, dedim ki K Y K yurdu gibi burası. Keşke K Y K yurdu gibi olsa. Benim yatağım Bakırköy cezaevi gibi. <laughs> Böyle bir yatak olamaz. Bu ne?
Olsun kızlar, sadece uyuyacağız burada iki gece. Sabah kalkıp çıkacağız. Sonra gelip yatacağız.
Još jedno tristo grama posebno onaj krompira. Sedam grama.
Kart alıyorlar mı? Kart geçiyor mu acaba? Çıkıyor, çıkmıyor. Bu farklı mı? Meşhur olan Sebil'deyiz. Bunun böyle sağdan itince, soldan itince bir anlamı, öyle bir şey vardı.
Yine ben araya girip vereceğim bilgi şu. Bu Sebil'le ilgili rivayet şuymuş. Bir tarafından içtiğinde bir Boşnak'la evleniyorsun, bir tarafından içtiğinde Saraybosna'ya geri dönüyorsun. Ben hangi tarafından içtim hiç bilmiyorum. O taraflar belli mi onu da bilmiyorum. Ama sudan içtim.
Ne?
Evet, kendinizi Osmanlı zamanında hissedebilirsiniz diyordu da tam Sebil. Gerçekten öyle. Şuna baksana. Bu ilk günden beri çok beğendiğim bina kütüphanemiz. Girişler on mark. Biz şu an zamanımız kısıtlı olduğundan ve müzelere gitmek istediğimizden girmedik buraya. İkinci Dünya Savaşı'nın başladığı yer burasıymış. Bizimkiler burada fotoğraf çekiliyor. Şu an bir çarşıya girdik Saraybosna'da ve bence Diyarbakır'daki hana çok benziyor. Dün de Mostar Köprüsü'nü biz On Gözlü Köprü'ye çok benzetmiştik. Bir dakika göstereceğim şimdi. Aynı babamın da böyle bir halıcısı <laughs> var. Döküyorum. Boşnak kahvesi. <laughs> Tamam neyse bunu görmedim.
İkimiz aynı anda yapalım bunu. Bekle.
Benden daha başarılı gidiyorlar şu ana kadar. Abi ben mahvettim. Neydi arkadaşlar bu?
Türk kahvesini
Hürrem, Sul- Hürrem Sultan'mış. Kendi bilgimi satıyorum. İki saniye önce Sevil'den öğrendim. Bu da böyle kahvem.
çok acı geldiği için
Normal kahve acı geldiği için mi?
Türk kahvesini denemiş, çok acı gelmiş. Yanına lokum yemiş ve böylece meçlenmiş.
Ha, Türk kahvesi ve lokum meçini ilk bulan Hürrem Sultan. Tamam, ben az önce yanlış anlamışım.
Evet ya, Türk kahvesini de aslında Osmanlı ilk geldiğinde ilk deneyenlerden.
Hürrem kadar zevkine düşkün, keyfine düşkün şey, neyse Hürrem'i hiç sevmiyorum. Devam edelim. Arkadaşlar ünlü katedrale geldik ve ben katedrallerin mimarlarını gerçekten çok seviyorum. Çok güzel duruyorlar ya. Dalga geçmeyin ama şurası gerçekten Ordu'ya benziyor. Ordu'nun bir caddesini tam olarak böyle <laughs> restore etmişler ve aralarından dağlar gözüküyor. Burası Ordu'ya benziyor. Arkadaşlar sönmeyen ateş anıtının oradayız. Öyle.
Anıtın üzerinde şu anlamlı sözler yer alıyormuş. Saraybosna'nın minnettar vatandaşlarından kurtarıcılarına.
Arkadaşlar bu birinci, ikinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı'ndan beri duruyormuş.
İkinci Dünya Savaşı.
Ama tabii ki Bosna Savaşı sonrası ayrıca bir anlam kazanmış. Böyle gerçekten tüylerim diken diken oldu. Ee, şu anda da Savaş ve Çocuk Müzesi'ne gidiyoruz. Oradan sonra da bir anıt daha göreceğiz. Şu binanın üzerinde mermi izleri görünüyor. Ben bunu en son şeydeyken hissetmiştim. Kıbrıs'ta Varşova'ya gitmiştik ya, orası zaten ghost town yani. Orası tamamen savaştan kaldıktan sonra öyle bırakılmış. O çok kötüydü. Hani ondan sonra iki de burası olabilir, böyle savaş izlerini direkt gördüğümüz.
Ya bunlar özellikle yapmıyorlarmış dışlarını bu arada. Yani e, evlerin içleri gayet güzel, yapılı döşeli. Günümüz şartlarındaki gibi ama dışarıyı unutmamak için savaşı e, böyle bırakmışlar.
Hı hı. Çok anlamlı. Katedralin arkadan görünüşü. Aşık oldum, çok güzel. Alakasız bir şekilde T R T Balkan var burada. Biz de şurada Srebrenica Galerisi'ne geleceğiz.
Bunu başka bir yere tekrar gömmeyi düşünüyor. Yani oradaki mezarları bir yerde bırakmayıp tekrar başka bir yere gömüyor. Hala daha e, mezar teşhisi yapılmaya devam edilmiş bu arada. Ondan sonrasında da Birleşmiş Milletler tarafından falan da bu katliam yapıldığı da kabul edilmiş zaten.
Soykırım olarak.
Aynen soykırım olarak kabul edilmiş. Burada da fotoğraflar varmış ve o zamanın e, gerçek fotoğrafları, yaşanmış e, fotoğraflar. Şimdi onlara bakacağız.
Burası tam üzücü bir yer. Ee, videonun başında kaydetmediğim için Sevil'in anlattıklarını ben özet geçeceğim. Birleşmiş Milletler tarafından güvenli bölge ilan edilen yere toplanan e, aslında Boşnakların e, katledilmesi ve sonra toplu mezarlara e, gömülmesini anlattı. Bu bizim cumartesi annelerine benzer bir olay diye anlıyorum. Şöyle. Canım kadınlar ya. Soykırım altındayken bile güçlüler. Sergiyi bitirdik. Gerçekten sergiyi gezerken çok zorlandım. Çok kötü görüntüler var. Ve böyle her seferinde insanoğlunun nasıl bu kadar kötü olduğuna gerçekten şaşırıyorum. Çünkü şu an Gazze'deki durum da çok benzeri. Şu an anıt mezara doğru yoldayız. Ama öyle bir gök gürlüyor ki umarım sırılsıklam olmayız yağmura yakalanıp. Ee, normalde bir müze daha gezecektik ama gezdiğimiz e, galeri bizi çok etkiledi. O yüzden şu an psikolojik olarak Daha fazla soykırım müzesi sergisi görmeyi kaldıramayacak durumda değiliz gerçekten. Anıt mezara vardık. Burada çok fazla çekim yapmayacağım. Ee, çünkü bana çok eski şey gelmiyor. Uygun gelmiyor. Burayı sabahtan beri Diyarbakır'a, e, Kapalı Çarşı'ya, Sultanahmet'e, her şeye bir yeri benzettik. Ben şu an yeni bir şey daha benzetmek istiyorum. Antep Bakırcılar Çarşısı'na benzemiyor mu ya? Bakır gördüm ve benzettim.
Balkanlardaymış bu arada. Neredeyiz? Gazi Hüsrev Bey e, Camisi'ndeyiz. E, Bosna Savaşı sırasında hasar görmüş ama sonrasında e, restore edilmiş. Hala ibadete açık bu arada. Kullanılıyormuş.
Bir de Mimar Sinan'ın öğrencisi yapmış demiş.
İçinde bir de ha, aynen Mimar Sinan öğrencisi yapmış burayı. bin beş yüz otuz bir yılında e, Osmanlı zamanında yapılmış. Türbesi varmış bir de Gazi Hüsrev Bey'in.
Şurasını.
Ha, caminin içinde bir tane saat kulesi varmış ve ay saatine göre çalışan nadir saat kulelerinden biriymiş. Ay takvimine göre işliyormuş, güneş takvimine göre değil. Bakalım.
Bakalım. Hadi girelim. Bu kaldığımız binanın oradan gözüken Saraybosna bayağı sis çökmüş durumda. Her an sırılsıklam olabiliriz. Gerçekten yapıyorlar bu sporu, varlar bu işte, çok iyi. <laughs> Az önce şöyle bir şey oldu. Bunu anlatmam gerekiyor. Her yerde şu magnetten arıyorum sabahtan beri. Kızlar sabah aldı. Benim o ara boşluğuma geldi, almadım ve sonra dönüp alırım diye düşündüm. Sonra da bir türlü bulamadık bundan. Ve asıl aldığımız yeri bulduk. Sonra asıl aldığımız yerde çocuk bayağı aramasına rağmen bulamadı. Sonra biz yemek yedik falan. Böyle bir tur daha dönüyoruz caddeyi. Bu Başçarşı dedikleri yere. Çocuk arkamdan geldi ve şey dedi. Seni outfitinden tanıdım. Aradığım magneti buldum dedi. Bunu getirdi. Bu arada o getirmeden önce aslında ben başka bir yerde aynısını bulup almıştım. Ama çocuğun bu kibarlığı, tatlılığı e, beni benden aldığı için tekrar aldım <laughs> aynı magneti.
Evet. Gerçekten çok kibar biriydi.
Çok ya, ben inanamıyorum. Bu arada bir kafede oturduk buradayken.
Evet.
Oradaki adam da aşırı kibardı. Arkadaşım üşüyor diye şalları olmamasına rağmen içeriden kendi gömleğini getirdi falan böyle.
Kendi gömleğini verdi.
Hani insanlar aşırı kibar ve biz Karadağ'da pek bu sıcaklığı bulamamıştık. Burada böyle tanıdık bir sıcaklık bulmak ve insanların bu kadar kibar olması bizi aşırı mutlu etti. Bunu gerçekten anlatmak istedim ve ben iki üç yıl önce böyle bir Saraybosna'da bir gönüllülük projesine başvurmuştum üç aylık. Olmamıştı ama olsaymış gerçekten üç ay burada yaşayabilirmişim, öyle bir şehir.
Yaşanır her türlü ya burada bence de.
Kesinlikle yaşanır. Ben çok sevdim bu şehrin enerjisi. Aşırı tatlı bir şehir. Erkekler çok kibar. <laughs> Keşke biraz örnek alınsa demek istiyorum.
Gece dehşet bir yağmur yağdı. Bütün gece boyunca yağmur sesi, gök gürültüleri, her taraf sırılsıklam şu an. Allah'tan biz eve girdikten sonra başladı. Ama bugün çok üşüyecekmişiz gibi gözüküyor. Ben gösteriyorum boşuna kahvemizi. Şu an bir handayız. Burayı o kadar çok sevdik ki. Yani şöyle bir yer yakınımda olsa her gün iş çıkışı giderim.
Diyarbakır'a çok benziyor gerçekten.
Çok güzel bir yer ve huzurlu oldum burada. Yemin ediyorum aşırı güzel. Ben, ben burada yaşarım yani buranın.
Yaşanır burada.
Yemekleri çok iyi. Kahvesi çok iyi. Çok tatlı mekanlar var. Erkekler kibar ve yakışıklı. <laughs> Bütün kriterler sağlanıyor.
Bir şey vardı ya, neydi?
Çok kötüydü o. Biz onu yemedik.
Ko koylu bir şey.
Makarnayla pilavı karıştırmışlar. Yöresel yemek diye veriyorlar. Ee, neyse. Saraybosna'da ne diyordum abi?
Yağmur.
<laughs> Yaz yağmuruna yakalandık. Çok tatlı bence. Az önce şeyi konuşuyorduk. Biz e, Karadağ'daki maceramızda bolca otobüs bekledik. Garda çok fazla vakit geçirme fırsatımız oldu. Orada bir abi var ve şey diyordu. E işte biz sürekli diyoruz ki otobüs gecikme yediği için hani otobüs ne zaman gelecek falan. Adam bize dedi ki we are not Japan, we have problems. Yani biz Japonya değiliz, bizim sorunlarımız var diyor. Ben var ya motto bu. Bundan sonra iş yerinde de biri gelip bana bir şey söylesin. We are not Japan, we have problems <laughs> olabilir yani. Şurada Sarajevo kültür çizgisi diye bir şey var. Doğu batı olarak iki yöne bölünüyor ve gerçekten şu tarafı e, Osmanlı kültüründe ve bu taraf
Şehirde e, iki tane farklı e, mimari tarzı görüyoruz. Bir Osmanlı dört yüz elli beş yüz senelik bir Osmanlı mimarisi var. Başçarşı falan özellikle e, Osmanlı zamanında yapılan camiler var. Bir de sonrasındaki Avusturya Macaristan'ın e, bin sekiz yüzlerden sonra e, yaptığı mimariler var ve ikisi de o kadar muhteşem ki yani çok beğendim. Bayılmamak içten değil. Çok güzel.
Ee, arkadaşlar son günümüz, e, son bir böreğimizi yiyip sonra havaalanına geçip eve döneceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım keyifli bir video olmuştur. Börekler çok güzel görünüyor bu arada.
Patatesli.
Hedwig buldum.
Ver şunu biraz bana.